Herkese günaydın değerli takipçilerim. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Anneanneniz kalktı, ne yapacak? Açelya'nın sütü azalmış. Buzlukta hep bulunduruyorum biliyorsunuz. Annesi dedi yoğurt yapacağım anne, dolaptaklar dedi. Ee, şey yapar mısın? Süt pişirir misin dün akşam? Tamam dedim. Ben de açışımın zaten var. Sütü dolapta. <clears throat> Bir, bir buçuk kilo koymuştum bir tane. Bir de iki buçuk kiloluk. İki tane dolaba yedeklemiştim açışımın sütünü. Şimdi şey yapayım. Kendime de patates kızartacağım. Sütü biraz sonra yaparım. Bir tanecik patates aklıma geldi. Karnı kızarta kızarta sonunda şey yapmıştım. Ee, yani kalanların tadına bakmıştı. <laughs> Dedim kendime patates kızartayım. Hiç kızartma. Şimdi şunu kızartayım diye. Zahmet. Yarın cuma değil mi? Evet. Yarın cuma. Hafta sonu ne çabuk, ne çabuk geliyor görüyorsunuz değil mi? Hafta başlıyor anında. Hemen hafta sonu geliyor. Kaan Irmak bu hafta şeye gidecek, Bursa'ya. Düğüne git gelmişti Irmak'la annesi. Ee, şeye yeğenim abimin kızı davet etmiş. Yazlığına o da izne ayrılmış. O da belediyede çalışıyor. Işıl'ımız. Davet etmiş. Dediydi geçen aradı da oradayken demiş gel abla demiş hani bir hafta kal bizde. Işıl benim kızı çok sever ablasını. Hmm, çok fazla sever. Onun düğününde var ya Işıl'ın ağlaması Allah'ım. Ne ağladı ne ağladı Nafi ablasını evlendirirken. Ee, düğünden salondan gelirken Işıl'ın ağlamalarını hiç unutmuyorum. Çok ağlamıştı. Yavrum. Aa, çocukluğundan beri çok sever o. Nafi ablasını gerçekten çok sever. Epey de aa, yaş araları var yani var. Evet. Ümit'le yedi, Işıl'la sekiz, sekiz yaş arası var. Işıl'ım küçük.
Küçük yavrum. Onun da iki tanecik kızı var. İki kız çocuğu var. Yeğenlerim işte böyle. Arkadaşlar süt salsı burada. Şunu şimdi ne yapayım? Patatesi şuna doğrayayım. Şurada yağlı bir tava vardı. Tabak vardı. Bir yıkayayım onu da. Yeni tabak çıkar çıkar. Aa, ne oluyor? Bulaşık birikiyor. Ama şu tabağı burada hemen bir sabunlayıp onu kullanırsan ne olur? Bulaşık çıkmaz. Yeni yaptığın sürece bir şey soydun, al bir tabak yeni koy. Al onu yeni koy. E ne oluyor? Mutfak baştan aşağı bulaşık. Hiç sevmem, e, rahat edemiyor. Kesinlikle rahat edemiyor. Aynı anası kızına benzer çoğunlukla ama bazen de anneye benzemiyorlar. Ama benim kızım da benim gibi tertipli. O da kesinlikle bulaşık çıkartmıyor. Ben de çıkartmıyorum. Biz ana kız birbirimize benzemişiz. Dağınıklığı sevmez. Evet, ben de sevmem. Ümit toplamıyordu benim. Her şeyi bırakıyordu. Ee, yediği bu çikolataydı bilmem neydi poşetlerini. O liseye giderken koltuğun altına sokmuştu. Ama şimdi bakıyorum toparlıyor. <laughs> Şimdi toparlıyor. Bakıyorum da topluyor yukarıda. Açelya'nın attıklarını topluyor gerçekten. Açelya da atıyor. Hı hı. Aslında onu da e, alıştırmaya çalıştım. Yani evde iş yapsın, temizlik yapsın ama e, mutfakta yardım etsin, getirsin, götürsün. Dinlemedi beni. Babası diyordu sen erkek adamsın. Neden iş yapıyorsun? Erkek adam iş yapmaz. Bak bak. Kendi bir bardak suyunu almaz. Gerçekten e, oğluna öyle akıl veriyordu. İşte bazı insan böyle. O da öyleydi. Ne yazık ki. <laughs> Bazı yörelerin erkekleri iş yapmaz ama e, biz aslında doğulu değiliz. Gerçekten değiliz. Babası Yunanistanlı, Batı Trakya Türkleri. Ama tembel. Tembel iş yapmıyordu. Tembeldi yani.
Patatesi şöyle suyunu da şey yapalım. Hazır. Kaynadı mı? Bakayım da koyayım. Çok kızmış. Yağ sıçradı. Erken açtım altını. Bir de hızlıydı. Hiç sevmem yağ sıçrayınca. Hemen sileyim. Sıçrayın ya. Hemen sileyim. Yağ buhar yaptı. Anında buhar yaptı. Bazen farkında olmadan o kadar kızdığını fark etmedim. Onu hiç yapmam ama konuşurken alt hızlıymış, hemen kızmış. Anında. Sıçramadı ama buralara yine bir sileyim. Evet. Bunu kapatırsam şey oluyor, su damlıyor. İyi olmuyor. Şimdi, şimdi, şimdi. Şunu alalım. Makineyi çalıştırmadım da içindekiler az gerçekten az olduğu için bir tane kağıt alayım. Şunu kızartayım da bu yağı artık dökeceğim. Kalanını çöpe.
Çok kızınca döküyorum maalesef. Evet, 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 evet. İzmir'de hala yangın devam ediyor sanırım. Bir tane takipçi öyle yazmıştı dün. Yangınlar devam ediyor diyor. Çayı da demleyelim. Kaynamış. Dün sağlık ocağına gittim. İlaç yokmuş eczanede ama istedi depoda. Hmm, İstedi eczacı kızımız. O göçmen eczanesinde buluyorum. Diğerlerinde bir tane ilacım gelmiyor. O ne zaman gitsem sağ olsun o getirtiyor. Ondan da alıyorum. Bir de şeyden alıyorum. Elifçimden alıyorum ilaçlarımı. İkisinden. Elif'le ikisinden alıyorum. Şimdi bu yağı dökeceğim artık. Yağ da bayağı var ama yapacak bir şey yok. Torunlar bu ara e, gelmezler. Bursa'ya gidecekler. Okul başlayacak. Hafta sonu babalarına gelirler. Ben de her hafta da gelmezler yani. Ben giderim onlara. Ben giderim. O yüzden bunları yağ tenceresini de yıkayayım bari. Şu kapağını bir yıkayayım. Onu da makineye atayım, sonra bir kaynasın bunu. Makine kaynatıyor biliyorsunuz. Bulaşık makinesini asla yıkamadan koymuyor. Ee, bazı insanlar gerçekten makineye pis koyuyor ama o makine çıkartmıyor. Eğer e, bulaşığı hemen arıtıp koyarsan içine anında basacağın yıkayacak pat diye. Bekletmeyeceksin. Sofradan kalkarken de. Kalabalığı olmayan insan için o geçerli değil. Kalabalık olmayınca olmuyor. Birikmiyor yani. Tabaklar da şöyle.
Biraz birikmiş onlara. Sonra yıkarım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne alemdesin? Az kalmışsın. Bugün videoyu durdurmadım. Direkt çekiyorum. Ee, direkt çekim yapıyorum. Şuradan şöyle keseyim de dökmeye olsun. Ya. Tamam. Hallettim. Oldu. Hadi. Eriğim var geçen sene de. Onu hoşaf yapacağım son bir paket. Bu sene erik falan hiçbir şey yok ya. Alıp hiçbir şey koyamadım dolaba. Vişne de koyamadım. dört yüz liradan altı yüz liradan vişne alınır mı? Aman olmayıversin. Ne yapayım? Hoşaf da içmesinler. Kaan içmiyor zaten. Ee, Irmak seviyordu. Aç hoşa ama yapacak bir şey yok. O kadar pahalı alın. Nasıl vereyim o kadar para onu? Oo, tamam. Bu hallolmuş. Kızardı. Tamam. Hazır. Tuz da koyayım oraya.
Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Evet, değerli takipçilerim. on beş dakikayı tamamlamışık. Şuradan çay kaşığı alacağım. Çay bardağımız. Bir tane bir tane yıkıyorum. Aslında su harcıyorum. Farkındayım çok da. Ama ne yapayım işte, yapam işte. Benim de yapamam bu. Bir tane bulaşık gerçekten bir kaşık olmayacak. Bulaşığı biriktiremiyorum. Yağlı şeyleri güzelce arıtarak koyuyorum. Bir de sıcak suyla, soğuk suyla da yapamıyor. Sıcak suyla. Tamam, tamam mı? Şunu da bir keseyim de tencereye aktarıvereyim. Şimdi burada kalsın bu. Bir miktarda. Acelesi yok nasıl olsa. Sanırım bugün işe gitti Açelya'nın sabah e, fıkırtısını duydum garajda babasıyla sohbet ederek gidiyor veya ağlayarak gidiyor sabahları. Belli olmuyor. Gidiyordu. Biraz öksürüyor gerçekten Açelya. Ama buz, buzdolabından su içiyor. Soğuk karpuz yiyor. Soğuk istiyorum diyor. Dondurma yiyor. Açelya dinlemiyor. Dediğini yaptırıyor. Akşam geldi buraya. Dün e, çiçeklerin toprağını yenilediler annesiyle ikisi. Sonra Açelya, annesi bir gün dedi ona, benim klozetin çeşmesi boşa dönüyordu. Yani tamirci gelecekti. Annesi dedi yukarı tuvalete gidelim dedi. Öyle deyince şimdi mümkün değil, lavaboya girmiyor, hep yukarı gideceğim. Beş dakikada bir yukarı tuvalete gideceğim, gidiyor. Gene geliyor. Dün beş altı kere aynısını tekrarladı Açelya. Gitti geldi, gitti geldi. En son babasına demiş, babaannem oynamaya gideceğim. Geldi ama yine durmadı. Annem hiç durmuyor. Durmuyor. Bu sefer ben götürdüm. Annem istiyorum deyince.
Ben götürdüm açoşu. Bıraktım kızım dedim bu durmuyor. Annem tuvalet tuvalete de gideceği yok. Yani oyun yapıyor işte. Oyun Atilla'nın oyunları. Tamam. Hazır şimdi. Evet, kaç dakikamız olmuş? Bakalım on dokuz dakika, yirmi dakikaya gelmiş. Bu kadar yeter şimdilik. Evet değerli takipçilerim. Videomu izlemeye, bu da buruşmuş burada, hiç farkında değilim. Düzelteyim ama düzeltememişim. Videolarımı izlerseniz gerçekten sevinirim. Bana destek verirseniz. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi. Yeni gelen takipçilerim abone olsunlar lütfen. Evet, şimdiden e, sizlere minnettar olurum. Hoşça kalın.